Videomuza hoş geldiniz. İkimizin Sırrı dizisi ekranlara hızlı bir giriş yaptı. Dizinin Kore versiyonu 2016 yılında yayınlanan Marriage Contract dizisidir. Bu videoda sizlere İkimizin Sırrı ve Marriage Contract dizilerindeki aynı karakterleri karşılaştırdık. Böyle videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dileriz. İkimizin Sırrı dizisinde Neva Can Polat karakterini canlandıran Leyla Feray ve bu rolü Marriage Contract dizisinde canlandıran oyuncu. Dizide Alp Karahun karakterini canlandıran Aras Aydın ve Kore versiyonundaki oyuncu. Dizide Hayal Can Polat karakterini canlandıran Ahsen Türk Yılmaz ve Kore versiyonundaki oyuncu. Dizide Ece Kaya karakterini canlandıran Bestem Su Özdemir ve Kore versiyonundaki oyuncu. Dizide Emir Karahun karakterini canlandıran Ceyhun Mengiroğlu ve Kore versiyonundaki oyuncu. Dizide Seylan Sorgun karakterini canlandıran Dolunay Soysert ve Kore versiyonundaki oyuncu. Dizide Kasım Karahun karakterini canlandıran Engin Alkan ve Kore versiyonundaki oyuncu. Dizide Türkan Karahun karakterini canlandıran Tülay Günal ve Kore versiyonundaki oyuncu. Videomuzun sonuna geldik. İkimizin Sırrı dizisiyle ilgili daha çok video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.